Esra Erol'da Türkan'ın itirafı herkesi şok etti. “Ben katil değilim” dedi. Kimse aksini iddia edemez diye kendini savunuyordu. Adli tıp raporu çıktı. Gerçekler duyanları hayrete düşürdü. Acılı anne feryadında haklıydı. Gelinim oğlumu öldürmüştü veya başkasını öldürtmüştü. Anne bunları iddia ediyordu. Herkes bu sorunun cevabını arıyordu ve Batuhan'ın katilleri dışarıda dolaşsın istemiyorlardı. Bunu yapanların yanına kalmaması için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan Yasemin Hanım ve dayı Kenan Bey, Türkan'ı dışarıda bırakmayacağız. Hem genç oğlumuzu öldürdü hem de sevgilisiyle gününü gün ediyor dedi. Üstelik olay yerinde bulunan çaydanlıkta çıkan sonuç ekran başındakilerine dahi cinnet geçirtti. Gerçekler ortaya çıkınca Türkan yayına çıkmayacağını söylüyordu. Yaşanan sıcak gelişmeler aileyi sonuca daha da yakınlaştırıyordu. otuz Haziran'da genç kocasını hazin son ile kaybeden Türkan Koç'un katil olduğu söyleniyordu. Çünkü anne Yasemin Hanım hiçbir şekilde oğlunun öleceğine inanmıyordu. Ama Türkan'dan neler çektiğini biliyordu. Bütün ailenin erkeklerinin kendisine sarkıntılık yaptığını iddia eden Türkan, dünya güzeli olduğu için erkeklerin hepsinin hayalinde dolaştığını ve bu yüzden daha fazla Batuhan bunu kaldıramadığı için öldüğünü söylüyordu. Oysa ki Batuhan'ı kendisi ve sevgilisinin öldürdüğü söyleniyordu. Konunun takipçilerinin birçoğu Türkan'ın Batuhan'ın canına kastettiğini tahmin ediyordu. Çünkü saat dilimi ve o gün yaşanan gelişmeler birbiriyle uyuşmuyordu. Türkan'ın iddiasına göre genç adamı ailesi bu sona itmişti. Ama ailenin iddiasına göre ise Türkan'ın bitmek bilmeyen istek ve arzularına yetişemeyen Batuhan zaman zaman karısıyla arası bozuluyor ama onu hiçbir zaman kaybetmek istemiyordu ve kendi isteğiyle karısını da yalnız başına bırakıp gitmeyeceğini biliyorduk demişlerdi. Ve ailenin dedikleri doğru çıktı. Bugün adli tıp raporu sonucu ortaya çıktı ve doğalgaz borusunda asılı ipte Batuhan'ın D N A'sına rastlanılmadı. Aynı şekilde Batuhan'ın da boyun kısmında o ipe ait bir D N A rastlanılmadı. Ve aynı şekilde Batuhan'ın da boyun kısmında herhangi bir ip izine rastlanılmadı. Kan lekesinin de iddiaya göre Batuhan'a ait olduğu söyleniyordu. Çünkü unutmayın ki Türkan Batuhan'ı yere indirince kafasını vurduğunu söylemişti. Ama annenin iddiasına göre ise oğlunun kafasına çaydanlıkla vurdu. Oğlunun ilk darbeyi çaydanlıktan aldığını ve sevgilisiyle birlikte öldürüldüğünü iddia etmişti. Peki sizler çıkan bu sonuç hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizler de anne Yasemin Hanım gibi Türkan'ın veya sevgilisinin katil olduğunu düşünüyor musunuz?